En güzel indirimlerin olduğu Elsiva mağazasından hepinize selamlar arkadaşlar. Yine bir Elsiva turunda birlikteyiz. Beni desteklediğiniz için, yorum ve like'larınızla yalnız bırakmadığınız için sonsuz teşekkürler. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Sevgiler. Yalnız kıyafetlerde değil, terliklerde, ayakkabılarda da indirim var şu anda Elsiva mağazasında. beş yüz T L'ye düşmüş bu görmüş olduğunuz terliğin fiyatı beş yüz T L'ye düşmüş. Bu ise iki yüz elli T L arkadaşlar. Şu anda ayakkabılarda, terliklerde güzel indirimler var. dört yüz T L arkadaşlar fiyatı. Evet, buna bakalım. dört yüz T L. Yine güzel indirimler var, bilginiz olsun. Evet, yine güzel bir ürün indirimde şu anda arkadaşlar. Large beden, öncelikle bedenini söylemek istiyorum. Fiyatı ise dört yüz T L. Görmüş olduğunuz elbisenin kollar kısa. Şöyle boydan çekiyorum. Yanlarda ise derin yırtmaçlar mevcut. Large beden demiştik. Fiyatı dört yüz T L. Evet, yine triko elbise giymeyi sevenlere duyurulur. Bu görmüş olduğunuz triko elbise şu anda indirimde arkadaşlar. beş yüz T L'ye düşmüş small beden. Elbisemizin koluşları lastikli. Şöyle göstermek istiyorum. Yaka kısmı bu şekilde. Small beden demiştik. beş yüz T L fiyatı. Güzel bir pantolon görüyoruz, ışıl ışıl. Şu anda indirimde arkadaşlar. bin T L'den beş yüz T L'ye düşmüş bu görmüş olduğunuz pantolonun fiyatı. Medium beden pantolonumuzun bel kısmı lastikli. Oldukça salaş, güzel bir ürün. Evet, bu görmüş olduğunuz ürün de şu anda indirimde arkadaşlar. üç yüz T L'ye düşmüş. Bu görmüş olduğunuz ürünün fiyatı üç X large beden. Kollar uzun, oldukça salaş, güzel bir ürün. Şu anda indirimde. Evet, bitmek bilmeyen Elsiva indirimleri. Yine güzel bir hırka indirimde şu anda arkadaşlar. bin T L'den yedi yüz T L'ye düşmüş bu görmüş olduğunuz hırkanın fiyatı. Hırkamız uzun bir hırka. Ya her iki yanlarda cepler mevcut. Gördüğünüz gibi sarı metal düğmeler kullanılmış. Kol uçları ise lastikli. Şu anda indirimli fiyatıyla yedi yüz T L. Penye giymeyi sevenler için görmüş olduğunuz penye de şu anda indirimde arkadaşlar. iki yüz otuz T L fiyatı. Large beden, şöyle göstermek istiyorum. Oldukça yumuşak bir kumaşı var. Pamuklu diyebilirim.
Şu anda indirimli ürünler arasında. Evet, ışıl ışıl giyinmeyi sevenler için güzel bir ürün. Şu anda indirimde Elsiva mağazasında arkadaşlar. beş yüz T L'ye düşmüş bin T L'den. Bu görmüş olduğunuz ürün beş yüz T L'ye düşmüş. Bilginiz olsun. Yine, yine indirimli ürünler arasında güzel bir böyle farklı bir ceket görüyoruz. Öncelikle fiyatını söylemek istiyorum. bin sekiz yüz T L'den bin T L'ye düşmüş. otuz sekiz beden. Gördüğünüz gibi yaka kısmı deri olarak geçmiş ve kol uçlarında da yine aynı şekilde deri kullanılmış arkadaşlar. otuz sekiz beden demiştik. Fiyatı ise bin T L. Evet, indirimli ürünler arasında böyle hoş bir triko yarım kol bir ürün görüyoruz. Şu anda üç yüz T L'ye düşmüş fiyatı. Ürünümüzün yaka kısmı gördüğünüz gibi gömlek yakası tarzında yine düğmeler kullanılmış. Kol kısa ve kol ucunda böyle siyah bir şerit mevcut. Şu anda indirimli ürünler arasında üç yüz T L fiyatı, small beden. Yine güzel bir pantolon görüyorsunuz. İndirimde olan üç yüz T L fiyatı, kırk iki beden. Ürünümüzün bel kısmı lastikli ve bir bağcığı bulunmakta. Şöyle gösteriyorum boydan. kırk iki beden, üç yüz T L fiyatı. Evet, kısa kot etek giymeyi sevenler için gördüğünüz kot etek indirimde şu anda ve iki yüz elli T L arkadaşlar. Hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere. Arkada iki tane cep mevcut. Önde ise böyle tek düğmesi var ve fermuarlı. Şu anda indirimli ürünler arasında fiyatı iki yüz elli T L. Evet, ceket giymeyi sevenler için güzel bir ceket indirimde şu anda medium beden ve dokuz yüz T L fiyatı. bin sekiz yüz T L'den dokuz yüz T L'ye düşmüş bu görmüş olduğunuz ceketin fiyatı. Evet, bu görmüş olduğunuz yelek de indirimde şu anda. Bakalım fiyatına bin beş yüz T L'den bin iki yüz T L'ye düşmüş. Yeleğimiz önden fermuarlı, yandan cepleri mevcut. Şöyle gösteriyorum ama fakat evet, cepler işlevsiz arkadaşlar. Bunun bilgisini de vermek istiyorum. Cep işlevsiz, önden fermuarlı demiştik. Şöyle gösteriyorum.